Easy go.
Herkese selam arkadaşlar, ben Oyun Peşinde, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte yepyeni bir GTA 5 Online videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Videoyu geçmeden önce arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz eğer videoyu beğenmeyi, tabi sonlara doğru. Kanaldan da takipte kalmak istiyorsanız eğer de kanala abone olup bir hangi video attığım zaman da takipte kalmak için tüm bildirimleri de açmayı unutmayınız arkadaşlar. Haydi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere bugün Ağustos'un 1'i oluyor ve GTA 5 Online'da yeni güncelleme var. Hani güncelleme bile de denmeyiz de yani Rockstar'ın önceden bizim güncelleme dosyasını indirdiğimiz zaman aktif ettiği bir şey var arkadaşlar.
Cars available to win. Stop by and have a try at the Lucky Wheel.
Ona da diyoruz biz. Şimdi bu hafta arkadaşlar Ağustos'un 1'inde şu oldu arkadaşlar. Trax gitti. Yepyeni bir araba geldi standa. Bunda hala gidip Çarkıfelek Glitch'inden de almaya çalışabilirsiniz bu arada bu arabayı. Ferrari'nin eski model bir arabası. Ondan sonra Legendary arkadaşlar, zaten bu video bayağı bir kısa olacak yani çok fazla bir şey yapamayacağız. Sonra Legendary arkadaşlar yeni bir araba geldi.
Throwing a party at your penthouse?
Bu arabayı bilmiyorum.
Speak with guest services and the evidence from last night's debauchery will be cleaned right away.
Neo diye geçiyor ama hani ilk kez ben böyle bir hani bu firmanın arabası yeni galiba. İlk kez ben böyle bir yeni bir firmalı bir araba görüyorum. Yani yeni bir araba arkadaşlar. Yani oyun içerisinde, hani oyun içerisindeki yeni firma bir araba. Bunda bir şimdi bakacağız zaten arabaya. Bu arada araba 1.875.000 dolara tekabül ediyor araba. Ne olarak da geçiyor ismi. Ondan sonra bir de sizlere 2x para 2x RP'ye hangi görevleri geldi ondan da bahsedeyim. Arkadaşlar 2x para 2x RP kasino görevlerine geldi. Haberiniz olsun, kasino görevlerini yaparaktan da para kasabilirsiniz. Ya tek yapmanız gereken şey galiba yanlış bilmiyorsam eğer penthouse'a sahip olup CEO'nuzu açıp gidip şeyden görev alabilirsiniz. Miss neydi kadının ismi? Miss Baker'dan da görevleri alabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi şöyle ben bir kasino penthouse'uma iniyorum arkadaşlar ve sizlere dur yanlış yere indim de. Araba gelir gelmez arkadaşlar video kaydını ben devam ettireceğim. Şimdi arabaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, yeni arabamızla da geldik. Şimdi arabamız hani görünüş olarak ben tam firmayı çözemedim. Evet, ben bu arabanın firmasını çözemedim ama sizin aranızda bilenleriniz varsa bu arabanın hangi model olduğunu söyleyebilirseniz çok güzel olur arkadaşlar da yani biraz sallıyormuş gibi olacağım ama hani önü Aston Martin'e mi benziyor, bana mı öyle geliyor? Hani biraz sallıyormuş gibi oldum ama hani önü Aston Martin işte şey gibi duruyor ama biraz sallıyormuş gibi mi oldu yani, bilmiyorum hangi firma. Bilenleriniz falan olursa söyleyebilirsiniz, güzel olur vallahi arkadaşlar. Hani bu arada söyleyenlere de şimdiden teşekkür ederim.
Hangi firma bu ya? Vallahi hiç çözemedim. Arkası çünkü ne bileyim biraz önü bana biraz Aston Martin'e benzettim biraz. DB9 modelini biliyorsanız da birazcık ona bir benzetme yaptım ama yani biraz ne kadar benzeyebilir bilmiyorum ama arkası bambaşka. Vallahi biraz garip bir araba. Bayağı da bir hızlı yalnız, onu da söyleyeyim yani araba bayağı bir hızlı gidiyor. Şimdi şunu bir modifiye edelim bakalım hani ne yapabiliyormuşuz biz bu arabaya.
What brings you in today?
Wizard Neo. Wizard diye bir ilk kez bir firma duyduk GTA'da da. Evet, arabanın öncelikle şu normal şeylerini yaptırıyoruz. Evet, bumper. Ha, iyi de bunun normal bumperları güzel. Kendi bumper'ı daha güzel gibi sanki ya. Bir dakika, livery'leri bir var mı önce? Livery bir, ha, livery'si var. Bir ona göre bakalım arabaya. Ha, şöyle bir ben bir mat yapayım öncelikle bu arabayı. Ben bir çok sade seven insanım. Şöyle mat yapayım arabayı. Siyah mat. Evet, şimdi çok güzel oldu araba. Ha, böyle daha güzel sanki. Ha, bu o gri de var. Vay. Gri mi? Şöyle, gerçi böyle de güzel aslında araba. Tamam, şöyle bir sarı yapalım arabayı. Ya bir farklılık olsun o zaman araba olarak. Ondan sonra roof, arabanın roof'u böyle ne yapalım? Şöyle olsun. O skirt de takabiliyormuşuz. Şöyle boyalı olsun skirtimiz. Evet, araba şöyle de bir hayvan gibi bir spoiler takalım.
Yeah, you've got some juice.
Pencerelerini de yaptıralım arabanın. Egzoz önemlidir zaten arabalarda. Oo, bayağı bir egzoz modelleri güzel yalnız, bak hoşuma gitti. Şöyle bir egzoz yaptırmak istiyorum ben. Vallahi araba efsane yani. Şöyle de siyah karbon yaptıralım şeyini. Ya önüyle çok oynamak istemiyorum mesela. Şöyle bak olur. Custom olur bak. Önüyle çok oynamak istemiyorum. Şöyle painted yapalım abi. Jantlar güzel sanki, ben tam... Bu ne? Hood catches. Ya bunlar gerek yok. Bunlar kötü duruyor. Aa, arabada bir de bunu da değiştirebiliyoruz. Ama arabanın kendisi de güzel ki şimdi ben bunu da değiştirmek istemiyorum. Hani araba baya güzel de hani hiçbir şeyine dokunmak istemiyorum vallahi. Araba çok güzel. Tekerleklere bir bakalım.
Şunu sarı yapalım bakalım, sarı yapınca nasıl duracak? Biraz sanki şey mi durdu ya arabada? Dur bir tekrar liveri değişmeye gideyim ya bir dakika arkadaşlar. Bana biraz sanki içime sinmedi gibi oldu. Şöyle beyaz olsun, tamam, beyaz daha hoşuma gitti. Bak beyaz daha güzel. Beyaz daha güzel abi. Ben beyaz yapacağım. Şöyle siyah durursa böyle oluyor. Beyaz durursa. Bak beyaz sanki biraz daha bana hoşuma gitti. Evet. Arabamız bayağı da güzel oldu arkadaşlar. Vallahi güzel yani araba, ben beğendim. Şöyle de arabaya bir fotoğraf alayım bir dakika arkadaşlar. Şöyle bir fotoğraf alalım. Bu da bizim video kapak fotoğrafımız olsun. Videonun kapağına koyalım şöyle. Şöyle de güzel durur vallahi araba. Şöyle de arkaya da GTA 5 Online yeni araba diye yazarız vallahi şöyle. Evet. Şöyle güzel durdu. Şöyle de fotoğrafımızı da aldık o zaman. Evet arkadaşlar, araba bu. Bayağı da bir güzel yani araba. Ben beğendim açıkçası. Siz ne düşünüyorsunuz bu araba hakkında? Bir tek bu haftanın 2x para 2x RP görevleri, kasino görevleri ve yeni bir arabamız var. Videoyu beğendiyseniz eğer videoyu beğenmeyi, kanalımızdan da takipte kalmak istiyorsanız eğer de kanalda abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.